Da gel bununla oyun oynayalım.
Bir yılı bitti. Değil mi? Bitti bir yılı.
Evet, ay şişko oldum yine. Hayır, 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 hayır,
Bir burada bitti. Bir sene.
Bir sene olmayacak orada.
hayır, hayır. Hayır, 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 düşmemeliyim, düşmemeliyim. Huh, düşmedim arkadaşlar. Çok zordu. Gerçekten çok zorlandım. Değil mi? Şişko olmuştum.
O canım sığman lazım.
Koşalım.
Ben vallahi hiç su içmedim.
Hoppa.
Dedim ya şuradan.
Şişko.
Kadın sana dedi bardak
Zayıf.
Yok yok, ben su içiyorum da şey
getireyim mi dedi.
Allah, yanlış yaptım ya.
yarım litre belli diyor.
Yine hamburger sıra oldu, sonra diğer oyuna geçtim.
Sıra bende. Benim koyanıma gel.
Artık açmıyor şalteri.
O gene şişko oldu.
Geldi zaten, gitmiyordu.
Üç buçuk gigabayt kaldı.
Az önce de canım. Yük yağması lazım bayağı. Yenile bir daha bak. Muhammed Burak nasıl gidiyor işin?
Yürü aç da şey internet oradan bak.
Saat kaçta geliyor?
Ya yine Öykü. Öykü gel başka oyun oynayalım.
Evet.
Onda çok iyisin. Bir tane oyunda çok iyi Öykü. Evet, diğer oyunumuz açıl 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 açılsın Öykü. Bunu oynayalım. Saçımı uzatacağım. Aa bakın tokamız var.
Bak ben yeni aldım yeni, onu yeni aldım.
Bu, bu tokayı Öykü yeni almış galiba. Çok güzel.
Evet yeni aldım. Kazanınca onu buldum.
Allah! Allah düştüm aşağı.
Sıra bende.
Öykü başka alabilir miyiz acaba? Bu tokadan başka var mı acaba?
Yok. Başka kazanamadım.
Hadi koş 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 Öykü koş. Koş koş. Aferin.
Buraya sen yap. Ben bu çok yeni almış.
Seneye de giyerim derim.
Allah.
Hep öyle diyorduk ya.
Öykü burası çok zor.
Geç geç.
Koş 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 koş.
Bak böyle olmaz böyle.
Allah, ayaklarımız kesildi. Allah, ilk kazanıyoruz geri kaybediyoruz. İlk uzuyor sonra geri kesiliyor. Çok saçma. Ne olmadı. Neyse.
Sıra bende.
Hayır, evet sıra sende olsun hadi. Bana verdin sen sıranı. Koş Öykü. Öykü orada beklenir mi? Saçının kesilmesini mi bekliyorsun?
He.
Valla biz artık bundan sonra neye diyeceğimi
İki kal.
Aa, düştüm.
bildim. Direkt numaraya göre alıyorum.
Sıra.
Gerçi benim de ayağımı öldürüyor.
Sen
Hayır, başka oyunda.
Şuna ya çok biliyor bizim öykü.
Evet, diğer oyunumuz açıldı. Susam, açıl, açıl.
Şu bana basayım.
Oyun.
Seni seni.
Hı hı.
Öldürdüm bizim bir aydan beri daha böyle şey ediyor, babasını kandırdı. Babası da artık bir daha yok ama biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra artık kapanacak. Bir sene şöyle iki sene sonra artık kapanacak şey etmiyor.
Ya ben.
Hayır, Öykü, ilk ben başlayayım.
Altı ay kapanacak.
Hayır.
Altı ay kapanacak.
Heh, başladık. Bir çirkin bir kızız biz.
Vay.
O saç ne Öykü, sen mi aldın?
İnşallah, inşallah.
Evet.
Kızlar şu aşı olacak buranın vurulacakmış
Her şeyi de alıyorsun ha Öykü sen.
Evet.
bilseydim.
Diğer tarafa geç, şu tarafa geç Öykü.
Bir yazmış. He.
<gasps> Düştün, onları onu alamadı.
Dokuzla şeye şu aşı olacak burada.
Ay onu alma. O şeyi al,
Hayır,
Al şurada şu
kolyeyi.
evet.
fırının karşısında falan var ya sakallılar.
Pis kokulu şeyi aldın ha Öykü.
Oranın altında bire kadar, dokuzla bire kadarmış. Git de öğren.
O eteğe bak, çok güzel almışsın.
Bakma işte geçsen anca abi Allah etmesin ölmüş olsak Fatiha'mızı Yasin'imizi okusun işte.
Diğer taraf.
Fatiha'yı biliyorum. Yasin artık Türkçe meali.
<gasps> Adam sana su attı, yeniden çip çirkin oldu.
E, Türkçe meali Arapçası değil mi? Onun sevabı başka, onun sevabı başka.
Tamam da ikisini de aynı şeyde okuyorum. İlla Arapça bilmek şart mı?
Öykü, o adam yüzünden yapamadım.
Evet.
Adam sana su döktü ve çipçirkin oldun.
Biliyor da çalışıyor bu
Evet.
Onu çıkacak.
aralar diyor aşı çok yazıyorlar
Hadi hadi. Ay kalp çıktı.
Yana git.
anne ben diyor hiç arayamıyorum diyor.
Öbür tarafa
Allah.
Arıyorum çalışıyorum anne diyor kapat hele işim
gidecektin.
Aa, bundaymış.
yoğun diyor.
Bunu seçseydik.
Aşı olan çokmuş.
Dur adamlar bir sürü koy, bir sürü.
Aşıyı ben de vallahi vurulmadım.
Hı. Bize yardım etsinler.
Şey diyor ki Sağlık Bakanı şimdi açıklama yapmış.
Saçı alalım. Çok güzel saç ya. Bir de kraliçe tacı var.
Bu diyor virüse diyor kapılanlar diyor üç dört sene sonra diyor ölüm riski diyor daha çok diyor.
O, o elbiseyi almayalım. Çünkü orada adam var. Yine beni çip çirkin yapar.
Altına da yorum yazmışlar ki ne? Mesela aşıyı vurulanlar işte e, hani ne geleceğini bilemiyorlar şimdi virüse bahane ediyorlar diyor.
Koş koş koş. Saç sende.
Yani normalde aşıdan gelen ölümcül tehlikesi varsa virüsten
Ay sende değil. Sende.
Arkadaşlar
diyecekler, aşıya
Allah.
tamam mı?
demeyecekler diyor. Hani onun için ne olup ne olacağını bilmiyoruz, aşı da vurulmak istemiyoruz.
Saçım gitti. Güzel saçım gitti.
Çok mecburi kalırsam işte böyle bir yerlere koymuyorlarmış ya mesela bankalara.
Evet.
Allah. Etek sen gel bari yenilen.
He,
Ben de bir de kaldım.
Ya ben de.
Dur adamlarına koyalım,
altı kişi.
Ama mecbur tutuyorlar aslında.
yardım etsin sana.
Randevu alırsan mecbur yapmak zorundalar. Hastaneden yap. Gel sen yaptırmazsın da. Ben de Sinovac'ı yaptırmayı düşünüyorum.
Adam beni öldürüyor.
Şey Sinovac'ı yaptım.
Su döker sana bak, yine su dökecek ya.
Ee, BioNTech.
Manyak adam.
Şimdi iyi diyorlar, öbür Alman'a şey diyorlar.
İşte Almancası BioNTech oluyor. Ben onu yaptırmayacağım.
Sus.
Aferin.
Aşısını
Aferin size adamlar. Öykü kasın hiçbir şey değil mi? Öykü hiçbir şey değil mi? Çok güzelsin Öykü, çok güzel.
He.
Hiçbir şey değil mi?
<laughs>
Üstümüz ne olacak?
Of, of saçı almadım. Üstünü boş ver.
Ama şey yapıyorlar. Birinciyi Çin yapıyorlar, ikinciyi Alman yapıyorlar.
Of aferin. Şimdi ne kadar çıkacaksın?
Ha.
Yok şey ikincisi değiştirebiliyor da.
Sıra diğer oyuna geçelim.
Ben öyle yapacağım. Birinciyi var ama.
Diğer oyun.
Vallahi ben hala randevu alacağım da yaptıracağım.
Evet, bitti bitti. Başka oyunumuz yokmuş.
Ben de randevu da almadım. Bana nasıl mesajları?
Fakat çok üzüldüm ama diğer videoda görüşürüz sizlerle beraber, çok güzel.
Randevu alıyorum direkt artık.